Allah Allah. Ya bizim zemini sabit sallanmayan yerde ne işimiz var? Siyasetin kelle aldığı yerde bizim ne işimiz var?
Sen tek bir kılıçla kelle alırım dersin de burada tek bir sözle de kelle gider Aydın Reis.
Hmm, o başka Seyit Ali. Ama ben de sana şunu diyeyim. Benimle sözle harbedene kılıcımla sustururum.
Haydi reisler, kışlaları teftişe çıkacağız.
Reis, her sokak başında asker seni arar. Sen de kışlaya teftişe gidelim dersin.
Hünkârımızın hususi müsaadesi mevcut.
Ya madem hususi destur verecek idi, o vakit hünkârımız ne diyor arama iznini hepten kaldırmadı reis?
O tarafı siyaset evlat. Ya Seyit Ali, bak işte ne bu siyaset. Bizim kafamız basbas. Biz ne yapacağız? Reis ne derse o.
Tedbirli olacağız. Görenler müsaadeli olduğumuzu bilmekte. Lakin ötekiler halen bizi aramakta. Kimse işitmeden işimizi tez bitirip çıkacağız. Haydi.
Evet.
Hünkârımızla konuşmasaydın halimiz yaman idi.
Halimiz yaman olsun ki akıbetimiz cennet olsun evlat.
Türlü belalarla felek bizi yormakta. Akdeniz'de kılıç sallayıp dümen kırmakla olur zannederdim bu işleri.
Senin dümenini kimse kıramaz. Senin istikametin tektir. Başkasının rüzgarı senin yelkenlerini dolduramaz evlat.
Düşman kavi, hali zebun. Dert çok, derman yok. Dost yüzü posttan çok adam var. Hakiki yüzlerini ancak postlarını yüzdüğümüz vakit görmekteyiz.
Hemen yelkenleri suya indirme evlat. Malumundur. Yabancı bir suya gemi girdiği zaman yelkenlerini indirir. Vakti zamanında Ceneviz gemisi boğazlardan içeriye giriyor. Fakat yelkenlerini indirmiyor. Raka satar gibi, kafa tutar gibi. Rumeli Hisarı'nda Fatih Sultan Mehmet bu durumu görüyor. Emir buyuruyor. Yelkenlerini indirsin diye. Lakin geminin kaptanı hala yelkenleri indirmiyor. Ee, bu kez gemi topa tutuluyor. İşte yelkenleri suya indirme tabiri oradan gelir.
Sen sultanımızla konuşmasaydın bizim de yelkenlerimizi indirmek isteyen çok olurdu.
Hünkârımız bizi bilir evlat. Lakin iftira çukuruna düşmeden yol yürümek icap eder. Siyaset meydanıdır. Ayağı tökezleyip düşen çok olur.
Haydi.
Başhaseki Efendi.
Barbaros bu. Tez derdest edin.
Destur! Hayreddin aslanımın kılıcını kınından çıkartmayın. Benim de tepemin tasını attırmayın. Evvela bir sual edin. Ardından kılıcınızın pasını görelim.
Emriniz hünkârımızın emridir. Ah buyurun.
Ocaktaki harp toplarını görmeye geldik.
Buyurun.